Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz, Konya'nın Ereğli'den sesleniyoruz. Ereğli denince tabii bereketli toprakları, hayvancılık, tarım sektörü ama işte o tarım sektörüne hitap eden birçok taşıyıcı kamyonlarımız, çekicilerimizin, lojistik hizmeti yapan bütün firmaların o özellikle kabin arka bölümlerinin kapanması gerekiyor. İşte onun çözüm noktası Çetinler'deyiz. Beyefendi yanımızda, buranın yetkilisi. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şimdi sizi bir tanıyalım kısaca. Bu sektörle nasıl tanıştınız? Sizden bir dinleyelim şöyle.
Ben Ömer Çetin. İki sene önce İstanbul'daydım.
Hı hı.
İstanbul'dan bu tarafa doğru bu çadırla ilgili eksik olan bölümlerle ilgili bir bizden talep de bulundular.
Tamam.
Biz de bu talepten doğrultusunda neler yapabiliriz diye bir geldik, bir inceledik.
Siz buralı mısınız?
Burada, evet ben buralıyım ama İstanbul'dan gelme.
İstanbul'dan geldiniz.
Evet.
Ama bölgede de bu işi herhalde yoktu yani.
Bu işi yapan yok neredeyse, evet.
Yani dikim olarak yapan yoktu.
Dikim olaraktan yapan olaraktan yoktu.
Hazır satan vardı.
İmalat olarak. Hazır satan şöyle vardı. Konya'dan ya da diğer yerlerden toptan alıp burada isteyen taleplere göre yapıyorlardı ama herkes ölçerine göre olmadığı için talep tabii ki uyumsuzluk oluyor ve ölçer tutmuyordu.
Evet, evet. Hı. Yani o zaman uyumsuzluk oluyor. Tutmuyordu.
Üretimi biz buraya almaya karar verdik.
Güzel. Nasıl gidiyor işleriniz? Memnun musunuz Ömer Bey?
Şu an Allah'a çok şükür iyi.
2 yıl oldu diyorsunuz.
2 yılımı dolduruyorum. 3. yılıma gireceğim.
Tamam, güzel.
Taleplerimize doğru da müşterinin istediklerine göre her türlü ölçüyü yapıyoruz.
Hedeflerinize her türlü ölçüyü yapıyoruz.
Hedeflerimize doğru gidiyoruz. Evet.
Doğru mu? Tamam.
Evet.
Kime hitap ediyorsunuz? En çok size hangi müşteri grubu geliyor?
Bize genellikle kamyon ve tır arkadaşlarımız geliyor. Onların açık kasa o yapılan bütün çadırları yani vesaire ne gerekiyorsa hepsini yapıyoruz.
Yani bu bir sıfır kamyon tır da olabilir. Arka kasa bölümü açık olan.
Tabii.
Kendi işlerine göre, doğru mu?
Açık kasayla ilgili. Tabii ölçülerine göre bize gelirler, talepte bulunurlar.
Aha.
Biz de onlara göre diker veririz.
Bir ölçü alıyorsunuz, fiyat söylüyorsunuz.
Tabii ki fiyat.
Seçenekler var değil mi sizde bir de?
Tabii seçeneklerimiz var, pilsa malzememiz var, polyester malzememiz var.
Hı hı. Hangini isterse.
Kumaş malzemesi isterlerse kumaş, file.
Ama sizin en büyük sıkıntınız çıraklık müessesesi, doğru mu?
Evet, maalesef eleman sıkıntısı çok yüksek.
Diyorsunuz eleman bulamıyoruz. Evet.
Hele hele bilhassa Konya Ereğli daha da çok yüksek. Yani sıkıntı çok büyük, evet.
Daha da fazla. Bu sanayide bu sıkıntı var yani. Tamam, buradan tüm ilçe ve il yöneticilerimize bu konuda çıraklık müesseselerinin tekrar kazandırılması için bir mücadele verilirse seviniriz diyelim o zaman.
Evet, çok iyi, aynen öyle.
Peki, ben size başarılar diliyorum. Şimdi sizi tercih eden o sürücülerimize siz neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim.
Bir teşekkürle.
Öncelikle arkadaşlarımızın Trafik kurallarına uymalarını çok önemli arz ediyorum.
Güzel, güzel.
Çünkü çok yakın zamanlarda bir arkadaşımızı kaybettik bu trafik kazasıyla ilgili.
Evet, evet. Bu sosyal bir mesaj olsun o zaman.
Evet, arkadaşlarımıza emniyet kemerini ve düzgün bir şekilde bilhassa sosyal medya, canlı TikTok bağlantılarını çok yapıyorlar.
Onu sürerken değil mi?
Ve onun yüzünden birçok arkadaşımızı kaybettik.
Yani bu, evet, buna dikkat etsinler.
Onlara çok dikkat ederlerse çok sevinirim.
Evet, kazasız belasız yolculuklar olsun.
Kazasız belasız inşallah yolculuklarına devam edersini isterim.
Peki. Ben size başarılar diliyorum. İlerleyen zamanda inşallah bu markamızın büyüme yolunda farklı bir hizmetinizde görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Konya'nın Ereğli sanayi sitesine yolu düşen bütün sürücülerimize davet ediyorum ben. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun, Allah razı olsun.